Herkese merhaba. Şarabın Doğru Adresi Şarap ve Ötesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, sizlerden çok gelen bu soruyu aramızda cevaplamaya çalışacağız. Ali Sen abi yazıyorlar. Hangi şarapla hangi müziğe dinleyelim biz? Hangi şarabı içerken hangi müziğe dinleyeceğiz diye. Bu konuda iki tane ana görüş var. Bir tanesi şarabın rengine göre. Mesela kırmızı şarap içiyorum. Sana kırmızı çok yakışıyor. Pembe şarap içiyorum. İnce giyerim ince, pembe yakışır gence. Ya da beyaz şarap içiyorum. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar için seni öylece. Mesela ama bu yaklaşım benim e, savunduğum yaklaşımdan e, farklı. Ben üzüm çeşidine göre şarkı dinlemek taraftarıyım. Mesela narince içiyoruz. Tokat. Tokat'ın narince üzümüyle yapılmış bir şarap içiyoruz. Açıvereceksin. Hey on beşli on beşli Tokat yolları taşlı. Doğru mu? Ya da Kalecik Karası içiyoruz. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Peki. Kupaş içtiğimiz zaman ne olacak? Mesela Boğazkere öküz gözü içiyoruz. Boğazkere Diyarbakır'ın. Öküz gözü Elazığ'ın. Nasıl olacak bu iş? O zaman açıyorum mesela Diyarbakır'dan. Bahçede yeşil hıyar, boyu boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim, alem duyar diye şarkının sonunu gelmeden değiştiriyorum hemen. Elazığ'dan hop yüksek minarede kandiller yanara bağlanıyor. Az önce bir mesaj aldım. Güney Afrika'dan Tuğba Işık hanımefendi. Ben Güney Afrika'da yaşayıp durum. Burada gama üzümü var. Ben bunu içerken ne dinleyeyim diyor. Bu dünya için de geçerli aynı şekilde. Mesela Sangiovese üzüm içeceğiniz zaman Ciao Bella'yı açacaksın. Ama Türkiye'de yetişeceksin. San Sangiovese içtiğin, içeceğin zaman Türkçe Ciao Bella içeceksin. Bu böyle. Ha, gelelim sorumuza. Güney Afrika'da gama üzümüyle ne içilir? Ne, hangi şarkı dinlenir? Bisongurung nalutiya, bisongurung nalutiya, ima ima yelo, kanam bila narano, kambalo bila kamfalani ye na seraela.